Düşman gemilerini operasyon dışı bırakacak alçak irtifada özelliğiyle radarlar onu göremeyecek. Denizdeki yeni avcı İHA SAHA Expo'da.
TALAY dünyanın ilk alçak irtifa insansız hava aracı. Deniz üzerinden ve de karadan operasyona başlayabiliyor. Maksimum 150 metre kadar irtifa alabiliyor. Minimumda 30 santimden uçuyor. Seyir irtifası ise 3 ile 5 metre arasında. 200 kilometre ve üzeri hızlara çıkabiliyor. 30 kiloya kadar faydalı yük taşıyabiliyor. Talay'ın amacı caydırıcı bir unsur. Aynı zamanda düşman botlarına, gemilerine ve deniz tarafındaki kara hedeflerine operasyonlar düzenlemek için tasarlanmış bir insansız hava aracı. Bir tane daha eşi yok Talay'ın. Dünyadaki ilk deniz üstü alçak irtifa uçan insansız hava aracı kendisi.